Kaybediyor.
Ne kadar kaybederse o kadar iyi bizim için.
Devam ediyor musunuz?
Bir dakika lütfen. 10.000 liralık fiş rica edeceğim.
Özür dilerim. Peşin para olmadan veremem.
Senet verebilirim.
İmkansız. Bundan evvelki senetlerinizin hiçbiri ödenmedi.
Fakat ben kulüpte üyeyim.
Evet, üyesiniz ama kulübe 100.000 lira borcunuz oldu. İdare heyeti kararı böyle. Çok özür dilerim.
Alo patron. Benim. Gene kaybetti. Peki patron.
Dur bir dakika. Patron seni bekliyor. Yürü bakalım. Hadi.
Geldin ha?
Ben gelmedim, getirdiler beni. Ne olur söyle bu adamlara bana kötülük etmesinler.
Korkma, etmezler. Sana benden başka kimse bir şey yapamaz. Bu beyefendi gazinoya kaç paralık senet imzaladı?
Bugüne kadar 100.000 lira.
Bu senetler ne zaman ödenecek?
Vallahi billahi param yok, olsa öderim. İflas ettim, mahvoldum.
Olmadı. Zenginsin gene, amcan milyonlar bıraktı.
Evet, yalan değil. Ama parayı alamıyorum. Amcamın vasiyetnamesini kaybettim. Hangi noterden olduğumu da bilmiyorum.
Vah yavrum, sen o martavalları git babana yuttur. 500.000 lira borçlusun bana, ne zaman ödeyeceksin?
Vasiyetnameyi bulunca.
Ya bulamazsan?
Bilmem.
Ben biliyorum. O zaman gebereceksin.
Gebereceğim.
Bırakın gitsin.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Niye bıraktık patron?
Sersem herifte metelik bile yok. Önce vasiyetnameyi bulalım, paraları alalım, sonra. Düşün peşine. Bu vasiyetname bulunacak. Yerin dibinde de olsa bulunacak. Hadi marş.